Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burhancan. Bugün bisikletime bir iki şey aldım. Bugün onları takacağım. Arkadaşlar bugün bisikletime elcik ve bir iki tane sticker aldım. Kawasaki sticker'ı falan. Bu da motor sticker'ı falan, neyse. L G takacağım. Benim L G normalde alyanlı. Şimdi soracaksınız, niye normal silikonu bir elcikle böyle alyanlı bir elciyi değiştiriyorsunuz? İki sebebi var arkadaşlar. Bir, yırtık. Orası da yırtık görünüyordur inşallah. İki, çok fazla eridi. Buradaki yamukluğu görüyor musunuz arkadaşlar? Düz yamuk yani, pürüzsüz ve çok lekeli. Bu kırmızıydı. Hatta işte diğeri de aynı. Mecbur değiştirmek zorundayım. Alyan uyumlu. Arkadaşlar ben hemen değiştirip geliyorum. Arkadaşlar taktım. Böyle oldu. Elciklerim, bu eski elciklerim alyanlı. Bunlar artık çöp oldu. Belki bunları saklarım. Böyle bırakayım da belki isteyene veririm falan, neyse. Kırmızı çok iyi oldu bence. Diğeri de bence mükemmel. Ha, iki tane de sticker vardı, onları yapıştırdım. Bu motor sticker'ı. Burada da Kawasaki yazıyor. Bunu yaptım. Arkadaşlar güzel olmuş mu? Yorumlara yazın. Yani yorumlara yazarsanız sevinirim. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve görüşürüz.